Bilal Erdoğan ve Diyanet İşleri Başkanı'ndan İsrail mallarına boykot çağrısı. Diyanet İşleri Başkanı ve Bilal Erdoğan, Filistin İstişare toplantısında İsrail markalarına boykot çağrısında bulundu. İsrail ile Hamas arasındaki savaş devam ediyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda, 54 sivil toplum kuruluşu temsilcisinin katılımı ile Filistin İstişare Toplantısı düzenlendi. Toplantıya, Ali Erbaş'ın yanı sıra, eski Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez ile İlim Yayma Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Bilal Erdoğan da katıldı. Toplantıda konuşan Ali Erbaş, Gazze ve Kudüs'ün sadece Filistinlilerin değil, tüm müminlerin meselesi olduğunu, insanlık içinse bir ahlak ve vicdan meselesi olduğunu söyledi. Müslümanların somut ve kararlı adımlar atmadıkça ve ortak tavır almadıkça Filistin'in işgalden kurtulamayacağını aktaran Erbaş, bu noktada yegane çözüm, ümmetin bir araya gelerek, zulme ve işgale engel olmasıdır. İslam coğrafyası olarak güçlerimizi birleştirdiğimizde, bu gücün farkına vardığımızda ve kendimize güvendiğimizde, üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir sorun yoktur. Bugün birileri mazlum ve Müslüman coğrafyaları sömürdüğü için zengin olmuştur. Bu coğrafyaların insanları arasına fitne ve tefrika tohumları ekip vekalet savaşları çıkardıkları için ikballerini tahkim etmektedirler. Bizler dün olduğu gibi bugün de hakkın, haklının ve mazlumun yanında olmaya, zalimin ise karşısında durmaya devam edeceğiz. Mazlumlara umut olmaya devam edeceğiz, diye konuştu. Süreci İslam İşbirliği Teşkilatı yönetmeli. Filistin'e barışın gelmesi için çok daha fazla şey yapılması gerektiğini vurgulayan Erbaş, Müslümanlar olarak hatalarımızdan dersler çıkartmalı ve daha kararlı bir duruş sergilemeliyiz. Unutulmamalıdır ki Müslümanların vahdeti, başta Gazze'deki vahşet olmak üzere her türlü zulmün ve haksızlığın sonunu getirecektir. Yaşananlar göstermiştir ki bugün zalimlerle, işgalcilerle daha güçlü ve planlı bir şekilde mücadele etmek gerekmektedir. Bu bağlamda İslam İşbirliği Teşkilatı daha güçlü inisiyatifler kullanmalıdır. İşgalcilerin zulmünün önüne geçme noktasında en önemli eylem, esasında Müslüman ülke ve toplumların hep beraber diplomatik, ekonomik ve siyasi alanlarda zalimleri ve destekçilerini durduracak bir yaptırımı gündeme getirmeleridir. Bu süreci de İslam İşbirliği Teşkilatı yönetmelidir, dedi. Bilal Erdoğan, boykotun güçlü olduğunu düşünüyorum. Erbaş'ın ardından konuşan Bilal Erdoğan ise İsrail'e karşı boykot çağrısında bulunarak, boykotun kesinlikle güçlü olduğunu düşünüyorum. İsrail Başbakanlığından bir açıklama yapıldı ve şunu söylediler. Amerika ile yakın çalışarak birçok eyalette İsrail boykotunun yasaklanmasını sağladık. Onlar için boykot meselesinin ne kadar kritik olduğunu buradan görebiliyoruz. Bunu bilinçli şekilde yapmak lazım tabii. Boykot edilecek markalar belirlenirken bunu iyi çalışmak lazım. Önceliği, İsrail'e açıkça destek veren markalardan başlatmak, sonra İsrail'e açıkça kınamayanlarla devam etmek, sonra Filistin'e destek vermeyenlere geçmek lazım. Bunu, belli bir düzen içinde yapmak önemli. Türkiye, 85 milyonu aşan nüfusuyla önemli bir pazar. Yeterince yerli markası olan da bir pazar. Türkiye'de, İsrail'i destekleyen markalara muhtaç değiliz, diye konuştu.